Artık yaklaştık sayılır ama bir yerde artık ben hani limitimin sonuna geldim demek ki patladım. Yani şöyle görüntü ve ses bende birkaç saniyeliğine gidip gelmeye başladı, tamam mı? Yani şöyle iki saniyeliğine falan görüntü gidiyor, ses gidiyor, sonra tekrar yavaştan dünyaya geliyorum. Ve bu hani bir on on beş saniyede bir falan oluyor yani. Çok tırstım amına koyayım. Hani ben böyle bir hiçliğe gidip fena fillaha uğrayıp geliyorum. <laughs> İbn Arabi de orada. <laughs> Bana küfrediyor. <laughs> Sen ileride bir kitap yazacaksın, amına koyarım seni. <laughs> Çünkü hacı artık o kadar zaten yorgunum. Efendime söyleyeyim, kan hala kaybediyorum. Hala akıyor. Bir araba benzin damlatır ya, onun gibi arkamda pıt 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 kan yolu yok bırakıyorum ben. Hansel ve Gretel amına koyayım. Arkamda al yuvar taneleri bırakıyorum. Dubanın izini kaybetmeyelim diye. <laughs> Tamam, kötüydü de biraz komikti. Üstüne bir de tuzlu su şu yarayı bir yakıyor. Uf yani. Bir de başıma güneş mi geçti nedir açıklayamıyorum ben bu olayı. Yani böyle gidip geliyorum amına koyayım. Ve bir de su yutmaya başladım ben artık. Yüzemiyorum artık. Kaslar da iflas etti. O suyu yutunca ben yani bir korktum, bir panikledim. Hani haklı olarak biraz da hani bayağı haklı olarak korktum hatta. İçimden dedim ki Allah'ım sen günahlarımı affet. Hani hani Allah'ım beni kurtar falan yardım et değil. Hani bir umut göremiyorum. Vallahi o kadar kötü durum. Hani dünyalık değil ahiretlik dua ediyorum. <laughs> Hani hiç olmazsa orada sıçmayalım. <laughs> Günahlarımı affet falan. Ha, bu arada ben o zamanlar agnostiyim. <laughs> Daha Müslüman değilim. Bir sene sonra falan olacağım. <laughs> Hani bir de diyorlar ya böyle ateistlerin böyle boktan cool lafları vardır hesapta. Hani işte şey soruları vardır. Eğer ahirette Tanrı karşınıza çıkarsa ne diyeceksiniz? Ne dersiniz? Ha bak cevaba bak. Eğer e, karşıma çıkarsa ona diyeceğim ki ne yüzle karşıma çıkıyorsun ha? Ya oğlum adamın anasını götünden sikerler. Kes! Kes! Amıcık. Hani şeyden dolayı demiyorum böyle hani ay Allah'a ne diyor çok gücendim falan. Ya bana ne ne dersen de ama <laughs> ne bu havalar, yalanını siktirtme. Hiç öyle olmuyor. <laughs> Ya pezevenk yolda bir tane on beş yaşında tinerci çıksa karşısına el pençe divan durur, abi çeker çocuğa. Konu Allah olunca böyle bir asmalar, kesmeler. Süleyman Çak- Çakır oluyor Allah'ın karşısında. Hayırdır kardeş diye. <laughs> Çakır da bu arada şeydir ha, hani Allah'a kafa tutan abilerimizden. Eğer deryayı benim elimden alırsan, bir alırsan.
<laughs> Ben kesin manideyim yarrağı yedim. Neyse. Hani bir yandan da hani dua ediyorum diyorum ya, harbiden hani sürekli edemiyorum çünkü kafa <laughs> gidip geliyor. Dünyada olduğum vakitler bilinç açıkken içimden Fatiha Felak Nas, Fatiha Felak Nas, Fatiha Felak Nas diyorum, tamam mı? Hani zannetmeyin ki bu sureleri okuyorum. Bilmem ki, bilmiyorum. Hani isimlerini söylüyorum. <laughs> Belki bir işe yarar diye. Hani <laughs> hani kafir olduğum kadar cahilim de, tamam mı? <laughs> Oğlum ben o korkuyla var ya, hani Allah'ı geçtim. İsa, Buda bunlara da seslenirdim aklıma gelse. Belki doğrusu onlardır amına koyayım. Hatta medet ya Geylani. <laughs>